Bugün Ayaz bize portakal sulu kek yapacak. Önce malzemelerimizi bir sayalım. Şu anda Ayaz zannedersem 3 adet yumurta kırıp bir bardak su bardağı şekerle karışımını yapıyor. Diğer malzemelerimize bakalım.
Ya bu
Bir su bardağı portakal suyu taze sıkılmış, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sıcak su, 2 su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket şeker vanilya. Ayaz, o ne kadar çırpılacak?
Köpükleşeye kadar.
Tamam. Ayaz, zannedersem istediğin kıvama geldi. Sonra ne ilave ediyoruz?
Bir bardak portakal suyu.
Sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Sonra
Bir bardak sıcak su.
Evet. Zannedersen biraz karıştıracağız.
Evet.
Dur.
Başlamadım.
Şimdi de unlar ilave edeceğiz herhalde.
Evet.
Kabartma tozu, vanilya. Karıştırmaya devam ediyoruz. Yaptığımız karışımı önceden yağladığımız kek kalıbımıza döküyoruz.
Sıyıralım mı Ayaz?
Evet.
Şöyle sen tut, ben sıyırma işlemini yapayım. Biraz eğer misin aşağıya kalıbı? Doğru. Onu koy bakalım kenarıya. Sonra ne yapıyoruz? Biraz havasını çıkartıyoruz. Şöyle vuralım.
Ne fırına
Sonra 180 derecede ısıtılmış fırınımıza kekimizi koyuyoruz.
Tam deli mi?
35 dakika pişmeye bırakıyoruz.
Portakal sulu kekimiz pişti. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.